En uzak yemek siparişini aldım. İzinliyim. Ek olarak bana bir kurye yapıyorum. Kadıköy'den Sultanahmet'e sipariş götürüyorum. Sebastian Reybka. Alo merhabalar, bana bir kuryeden siparişinizi getirdim, oteldeyim.
One minute, one minute.
Okey.
Thank you.
Kadıköy'den buraya yemek getiriyorsun. Ya ne iş yapıyor? Yok mu tarafta?
Bilmiyorum. Ya bu serbest bir uygulama. Oradan aldım. Buraya getirdim. Avrasya'dan geçilmiyor ki abi, 175 TL. Merhaba.
Hello.
Hello.
Thank you very much. That's big.
Teşekkür ederim.
Thank you.
Thank you. Para abi ya. Para her kapıyı açar. Para mutluluk getiriyormuş. Adam şimdi mutlu oldu. Yemeğini yiyecek. Şimdi mutlu olacak. Kadıköy'den yemek söyledim diyor yani, anladın mı? 50 lirada kuryeye bahşiş yaptım diyor. Sevabı da aldım o.